Son haftalarda yükselme trendini asla terk etmeyen altın bakalım bu haftayı nasıl başladı? Kırşehir Yeraltı Çarşısı esnaflarından Doğan Sarraf'ın sahibi İsmail Bey'i soracağız. İsmail Bey, altın piyasası bu haftayı nasıl başladı? Bize biraz bahsedebilir misiniz?
Altın piyasası haftanın ilk işlem günleri rekor kırarak tazeledi, rekorlarını tazelemiş oldu ve yükseliş trendini sürdürmeye başladı bu hafta içerisinde de. Yine bu hafta birçok e, gündemi yakından takip edeceğiz. Özellikle Fed'in faiz indirimi ile ilgili kararlar yakından takip edilecek unsurlardan bir tanesi ve buradan bir faiz indirimi gibi olasılıkların beraberinde altın onsunda yükselmeye devam ediyor. Yine A B D'den gelen tarım dışı istihdam verileri de altının ons bazında yükselmelerine neden oldu. Tabii birçok kez şu sorular soruluyor. Bu fiyatlamalar üzerinden altını alınır mı veya satılır mı diye birçok kez bizlere soru sorulurken bizler de onları şu şekilde e, tabii ki e, söyleyebiliriz. Altın uzun vadede hiçbir zaman geri çekilme gibi ihtimalleri olmaz. Uzun vadede her türlü yatırımcısının yüzünü güldürür. Tabii ki bu ani çıkış ve inişlerde biraz temkinli davranmakta biraz daha fayda var diye görebiliriz aslında. Çünkü bu tarz ani ve çıkışlarda bir tekrardan bir düzeltme rakamlarının da gelebilme olasılıkları ulaşabilir. Ama yine de dediğim gibi bu hafta içerisindeki birçok gündemdeki gelen maddeleri görmemiz lazım. Oradan gelen veriler neticesinde de altın fiyatlamalarının yönünü izlemiş olacağız. Fiyatlarımıza ise gelecek olursak fiyatlar şu şekilde: yirmi dört ayar gram fiyatı dört bin sekiz yüz yetmiş lira, yirmi iki ayar gram fiyatı dört bin beş yüz elli lira, çeyrek altın alış yedi bin yedi yüz on lira, satış yedi bin sekiz yüz doksan lira, yarım altın alış on beş bin dört yüz yirmi beş lira, satış on beş bin yedi yüz yetmiş beş lira, tam altın alış otuz bin sekiz yüz elli beş lira, satış otuz bir bin beş yüz elli lira, Gremse altına alış yetmiş yedi bin yüz elli lira, satış yetmiş sekiz bin sekiz yüz yetmiş lira, Reşat altın otuz üç bin üç yüz doksan, Ata lirası otuz üç bin üç yüz doksan lira. Tabii ki buradaki yaptığımız açıklamaların hiçbiri tavsiye niteliğini taşımaz, sadece bilgi amaçlıdır.